Yusuf Bey, görme engeller söz konusu olduğunda e, yapmakta olduğunuz vurguların başında da bağımsızlık geliyor.
Buyurun.
E, bunun olumlu ve olumsuz e, sonuçlarını birazcık masaya yatırabilir miyiz acaba? Yani sizce neden bağımsızlık bu kadar önemli?
Bağımsızlığı olmayan bir görme engelli hayata bir sıfır yenik başlar. Ben bunu her fırsatta, her toplantıda, her konferansta e, bas bas bağırıyorum, söylüyorum. Yani görme engelli bir bireysen, bağımsızlığını eline almadıysan, istersen dünyanın en kral okulunda oku, hayata bir sıfır yenik başlıyorsun. İstersen en kral yerden eleman ol, maaş al. Milyonlarca paran olsun. Trilyonlarca liran olsun, fark etmez. Huzurun olmaz. O yüzden öncelikle bağımsızlığını kazanıp kendi kendine yetmelisin. Yani bu görme engelliler için söylenen bir laf. Ee, bunu da birilerinin seni dürtmesiyle değil, senin kendi çabanla bir şeyler yapman lazım. Yani muhakemiyet yeteneği diye bir şey var insanlarda. Bir yerden bir yere giderken bizim kafamızda kodlama vardır. Haritalandırma. Bir kasis, bir rampa, bir zemin farkı. Bunlar kolay kolay değişmeyecek eşyalar. Yani ee, etkenlerdir. Eşya değil de etkenlerdir. Ee, mesela bir çöp kovası değişebilir. Bir demir kapı değişebilir. Yerine tahta koyulabilir. Çöp kovası alınır, üç metre beş metre geri ileri gidebilir. Bunlar hep sıkıntıdır. Ee, mesela bir mazgal alıp da oradan öteye götüremezler. Mazgalın yeri bellidir. Mazgal bile e, yerine göre bir referanstır. E, kasis de aynı o şekilde. Kolay kolay alınmaz. E, o da bir referanstır. Artı e, zemin farkı. İşte taşlı zemin, çakıllı zemin, e, kumlu zemin, asfalt gibi olan zemin, bir de Arnavut kaldırımı dediğimiz dandik kaldırım zemini. Hiçbir şekilde ne yaparsanız yapın baston hareket etmiyor orada. Hareket etse de sen bir şey yapamıyorsun.
Çay içer misiniz Murat Hanım?
Birer tane daha alalım hocam.
Tamam.
Yani e, öncelikle özgüven, özgüven, özgüven. Özgüveni olmayan görme engelli sokağa çıkmasın kardeşim. Anasının babasının evinde yesin içsin, yatsın. Bu kadar basit. Ha, okulda okuyorum diyorsa da okumasın. Yani birilerinin itmesiyle okuyorsa hiç okumasın.
Bu da bir gerçek. Yani para için okuyorsa, gerçi para bu devirde herkese lazım, ayrı bir dava da. Ama para mutluluk vermiyor. Bizim yüzlerce arkadaşımız, dostumuz var öyle. Adamlar şimdi diyorlar ki keşke bağımsızlığımızı kazansaydık. Ama işte iş işten geçiyor. Zamanında söyledik. Dinlemediler, şimdi tırmalanıyorlar.
Peki sizce bağımsızlık nasıl kazanılır?
<laughs> Bağımsızlık öncelikle A noktasından B noktasına gitmeyle başlar. Yani evinin çevresinde market, fırın, lokanta gibi yerler. Tabi bunlar şehir yerlerinde. Köylerde de işte en yakın neresi olabilir? Mezarlık. Örneğin, örnek veriyoruz bunu tabii.
Evet.
İşte okul, cami, işte ee, senin bahçenden ana yol gibi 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 bakkal, bunlar ee, büyük etkenler. Yani A noktasından B noktasına gitme etkenleri. Buyurun. Şehirde de teşekkür ediyoruz. Şehirde de e, ne olabilir? Bir dakika. Hmm, market, bakkal, fırın, eczane, bunlara gidip gelinebilir eve. Yani önce marketle başlanır, sonra fırına gidilir. Tabii bunlara gidiyorsunuz, aynı anda evinize geri dönüyorsunuz. O da bir e, bağımsızlığın kuralıdır.
Ee, Peki zihin haritasından bahsettiniz. Ee, zihin haritası nedir?
Zihin haritası işte dedim ya hani, e, gittiğiniz yolların üzerinde ne varsa onlar haritadır. Yani bazılarına göre saymadır ki biz sayma demiyoruz buna, zihin haritası diyoruz. Görme engellilerde çok farklı işliyor bu. Ee, görenlerde çok farklı. Görenler gördüğüyle yetiniyor ama biz geçtiğimiz yerin zihnimizde e, kaldığı kadarıyla. Mesela bir koku olabilir geçtiğin yerde. Bir ses olabilir. Ya da yolun denişken olması olabilir. Bunlar da bir şeydir yani, zihin haritasıdır. Çok önemli şeylerdir bunlar. Bunları bir görme engellinin bilmesi şarttır.